Merhaba arkadaşlar. Bugün siz yabancılara gene kısa bilgilendirmeler yapacağım. Arkadaşlar, bugünkü konum adres kayıtları hakkında. Göç İdaresi yaptığı duyuruda ikamet izni alan, kartını teslim alanlar kendileri 20 gün içerisinde bağlı bulundukları adreslere kaydetmeleri gerektiği, bu işlem gerçekleştirilmezse ikamet izinlerinin iptal edilebileceği yönde arkadaşlar. Peki bu ne demek oluyor? Ne yapabiliriz? Tabii ki burada şu şekilde kendi oturduğunuz evin bir elektrik faturası, kira kontratını alıp kendinizi en yakın göç idaresine gidip adrese kaydetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ya da biri tahakkuk verdiyse tahakkuk veren, tahakkuk verenin faturası, yerleşim belgesiyle beraber kendinizi göç idaresine tahakkuk verenle beraber kaydetmeniz gerekiyor. Kayıt yapılmadığı takdirde ikamet izni iptaliyle karşılaşabilirsiniz. Aslında bu yeni bir olay değil arkadaşlar. Zaten yürürlükte olan bir kanun. 6458 sayılı kanunda bu açık açık belirtilmiş. Tabi tam böyle sıkı uygulanmıyordu ama bundan sonra çok sıkı uygulanacak. Eğer siz de bu şekilde adreste kayıtlı değilseniz en kısa bir süre içerisinde kendinizi bir adrese kaydetmeniz gerekiyor. Yoksa ikamet izniniz iptal edilebilir arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.